Bak yeni geldi Adana. Keşbir bak. Dişisi de bu. Bunları ayırayım alırsan. Bakın arkadaşlar. Koca Doğan. Ha. Acıkmış. Kuşlara saldırdı. Kuş da çıktı sineğe. Gördüğünüz gibi. Kuş da sineğe çıktı. Atmaca burada. Kuş da sinekte. Daha salar salmaz. Daha salar salmaz geldi. Ha. Ha. Doğanımız burada. Neredeyse çatıya inecek bak. Çatıya inecek, çatıya. Şuna. İşte sinek. Birinin kuyruk gitmiş. Kaşını yala, kaşını yala. Kaşını yala. Aha. Gözünü sevdiğimin atmacası.